Herkese selam arkadaşlar. Selamun aleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Serinin ismi arkadaşlar Stumble Guys. Arkadaşlar e, Fall Guys'ın çakması arkadaşlar. Yani mobil çakması arkadaşlar. Yani çok güzel bir oyun arkadaşlar. Zevkli bir oyun. E, yeni bir seri olacak arkadaşlar. Ben birazcık oynamıştım oyunu. Birkaç önce oynamıştım. Birkaç e, saat önce oynadım çekmeden önce. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Keyifli. Böyle bir on bölüm ya da böyle güncelleme geldiği zaman ara sıra böyle bir içerik olarak çekerim arkadaşlar. Yani bu ilk bölüm zaten ama güzel olacağını düşünüyorum oyunun ve başlayalım. Aa. Oha oğlum çok iyi lan. Hayır. Yapma be. Çok kötü gittik. Tamam dur. Ay. <coughs> Lan. Ulan yapamadık bir ya. Ulan. Hayır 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 hayır. Oğlum el, el nasıl yapıyor? Millet nasıl yapıyor ya? Dur. Ay yapamadık. Ya büyük ihtimal eğleneceğim ben. Hadi bakalım. Dur. Ah! Üzerinde durduk, çok iyi. Bir kişi yapmış. Hayır hayır, eğlenmek istemiyorum. Ağzına sıçayım. Düşme. Düşme sakın. Hayır hayır. Kalk ayağa. on bir kişi yapmış mı lan? Aa. Lan yapmayayım artık. Aa, tamam kaybettim ya. Büyük ihtimalle elendim arkadaşlar yani. Bok yapacağım buna. Ananı vereyim ya. Uf arkadaşlar çok kötü bitti ya. Abi çok kötü bitti. Aşırı kötüydü. Pivot paş. Biteceğiz. Hadi bakalım. Bakalım bunda nasıl yapabileceğiz arkadaşlar. İnşallah bunu yapabiliriz. Hadi. Çok iyi başladım şu anda. Arkadaşlar her zaman önden başlamak çok iyidir. Uf çok iyi, tamam. Lan aç. Ya geri zekalı. Tamam çok iyi.
Tamam, çok iyi arkadaşlar. Hadi bu yeri de geçeyim. Hop oba. Hop oba. Bir de hop. Hayır. Of, bu çocuğu. Geçmem lazım. <gasps> Havada bana koydu. Nasıl koydu lan öyle? Abi yenilmemem lazım. Hayır. Lan. Lütfen. Yapamayın. Lan bak geçemiyorum. Oğlum ben mi yeteneksizim acaba? Yaptım, çok iyi. <gasps> Ananı sikeyim. Bok gibi bitti. Abi bir yapamadık cidden, bu ne ya? Lan reklama girdi ya. Geç şu reklamı. Abi çok kötü ya. Bakalım ne verecek bu sefer harita. Oo. Tamam, bu harita güzel. Ben bu haritada geçerim aga. Bakalım güzel bir harita verdi. Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Go. Tamam. Hayır. İtme. Tamam. Tamam. Aa, yolu bulduk. <gasps> Ananı ya. Hayır. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. <laughs> Abi bir tane elim. Oğlum. İlk elde el, elin, elendim amına koyayım. Böyle bir şey yok. Oyun gibi ananı sikeyim. <laughs> Hadi bakalım. Ne haritası verecek? Yine mi bu aynı harita ya? Ya yok, bu farklı. Yo, aynı. Aynı harita, hayır. Ay aynı haritayı verdi gerizekalı oyun, dur. Ah. Oyun birazcık kasabilir arkadaşlar, yani kusura bakmayın, oyunla alakalı, cihazla değil yani. O abi çok kayıyor. Hayır, ananı sikeyim ya.
Vurma. Öyle vurma ne olursun. Tamam. <laughs> Ananı sikeyim. Ay şaka mısın? Of çok iyiyim be. Oy. Uf. Bu sefer kazandım artık. Hop be. Bakalım millet ne yapıyormuş. Ha, bu da yaptı. Hadi lan artık yapın be ya. Oha da uçarak geldi. O da uçarak geldi buraya. Hadi artık lan bir bitirin. Bu da bitirdi hadi az kaldı. Ah, bu da bitirdi. Aa, o bitiremedi. Ha, o bok yedi. Bence. O bence bok yedi. Aa, tur bitti. Kaç kişi kaldık? Oha, on iki kişi kaldık. Normalde on altı kalıyorduk arkadaşlar ya. Tur bittiği için yapmadılar. O yüzden de böyle oldu. on iki kişi kaldık. Az kaldık. Aslında altı altı bir futbol maçı oynattırabilir. İnşallah futbol gelir ya. altı altı şöyle bir futbol yapak da. Yenilsek bile en azından eğlenceli olur yani. Oğlum bu haritayı da şey anasını satayım. Bir şey yirmi dört saat geçiyor anasını satayım. Bu ne ya? O alt tarafı sadece bir tane. Ha, bak seç. Ney? Oğlum benim bir dakika. Oğlum aynı haritayı neden verdiyse oyun, dur. Bura değil o zaman. Tamam burası da şey. Ping çok giriyor biliyorsun. Lan ya abi pingden dolayı. Neyse ben de tamamladım. İşte bu. Hadi iki, iki tane hak kaldı. Aha bu geri zekalı yapam. Lan yapsana mal. Tamam o salak elendi. Bir kişi elendi de sadece.
Ya, ya iki kişiymiş, pardon. İki salak elendi, tamam sekiz kişi kaldık. Hadi bir dörtte dörtte dört bir futbol maçı, dört kişi kalsın, ondan sonra bir final oynat hadi be. Bak bakalım harita ne verecek. İnşallah güzel bir saçma bir harita vermez, güzel bir harita verir, böyle eğlenceli bir de zorlu biraz az bir şey. Hadi. Ananı. Oo. Bir kalan hak kazandı, bir kişi mi hak kazanacak? Abi ben hak kazanamayacağım kesin var ya. Dur. Hayır. Çok iyi. Ananı sik becereyim ya. Ben yanlış tarafa gidiyorum, dur. Lan karakterim gözükmüyor. Ha. Ananı sikeyim bir aha. Adam birinci oldu. Oynatacağın oyunu sikeyim senin ben ya. Neyse arkadaşlar, bu bu elden sonra da bu e, son turdan sonra arkadaşlar videoyu bitireceğim, ondan sonra da zaten hem ben ders çalışacağım arkadaşlar. Yarın sınav günüm var. İnşallah herkesin sınav günü güzel geçer arkadaşlar ve hadi bakalım. Çok güzel ya. Yani e, bitiş yarışındaki yaptığımız şey, şey yapacağız. Abi böyle bir şey yok ya. Saçmalık yok. Vallahi yok. Tamamdır, çok iyi. Atladım, çok iyi. Of, dur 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 dur. Tamam. Öyle atladım. Ağzına sıçayım, dur. Tamamdır. Şöyle ilerle. Hadi. Hayır hayır hayır. Hayır abi zıplamadı. Oo, bu ne abi, dur. Çok zor. Dur. Hadi bebe. Hadi babam. Hadi. Ay. Ananı sikeyim. Abi ben bunu siksem yapamam.
Abi hadi. Oğlum yok. Aa. Siksem yapamam ben bunu. Aha yaptım vallahi dur. Dur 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 vallahi yaptım. Vallahi da yaptım. Billahi da yaptım. Hadi hadi hadi. Bir hakkım var. Uf çok iyi. Uf. Çok iyi atladım ve bitti zaten. Of çok iyiyim arkadaşlar. Uh. Bu zordu ha, vallahi zordu. on altı kişi kaldık, güzel. Abi keşke bir takımla oyun oynasam bir oyun. Abi sokacağım bak, aynı oyunları oynatıyorsun yine gerizekalı oyun bak. Tamamdır. Akışı yemeği aldık, çok iyi. Dur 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 dur. Çok iyiyim ben be. Ananı sikeyim. Oha nasıl durdum lan öyle? Oh boy. Abi çok iyiydim. Bu, oh, bu gerizekalı. Aa. En güzel ben yaptım bence. Bence ben arkadaşlar. Bu salak yapamaz. Bak bu yapar bu şef. <laughs> Vazgeçtim, yapamazmış. <laughs> Gerizekalı. <laughs> Amına kodum sana. Hadi ya oğlum şu aa, yapamadı o çocuk. Yapacak bir şey yok. Kaç kişi kalıyor lan? Kaç kişi elendi? sekiz kişi kaldık. sekiz kişi büyük ihtimalle final oynatır ya da bir takım bir şey yapar ya da bir tekrar o bir oyunu yapar. Ya da bir final oynatır herhalde, bilmiyorum. Ne oynatacak lan? Ananı. Final. Hexagon. Bir. Ananı avradını. Ay. Çok kötü başladık.
Şerefsiz. Abi bundan sonra şey mi? <laughs> Ananı sikeyim. Adam birinci oldu, bu ne ya? Neyse arkadaşlar, iyi, çok güzel bir oyundu. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar, abone olmayı unutmayın.